Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün U N D P ile birlikte gerçekleştirmiş olduğu özellikle istilacı türlere yönelik bu projenin ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Malum Ayvalık ilçemiz Türkiye'nin, hatta dünyanın en güzel ilçelerinden bir tanesi. Burada su, su altı zenginliği de dünyanın nadide türlerinin görüldüğü yerlerden, nadide türlerden birisi. Bu proje bu anlamda da çok önemli. Çünkü kırmızı mercanlarıyla ve diğer sualtı bitkileriyle bilinen ilçemizde bir riskle, bir tehlikeyle karşı karşıyaydı. Bu projeyle belli bir ölçüde bu tehlike bertaraf edilmiş olacak. Ben ilçemize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Ekosistemlerinin sağlığının korunmasında, istilacı yabancı türlerin önlenmesi, tespit edilmesi, kontrolü ve yönetiminde güçlendirilmiş kapasiteler ve yatırımlar ülkemizin en önemli hedeflerinden birisidir. Bu amaçla Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ile işbirliği içerisinde Küresel Çevre Fonu finansal desteğiyle kısa adıyla Denizel İstilacı Yabancı Türler Projesi yürütülmektedir.
Her tarafı denizlerle çevrelenmiş çok şanslı bir ülke.
This blessing brings lots of benefits, uh, commercial shipping, fishing trade, tourism, but it also comes with some risks.
Bildiğiniz gibi bu ülkenin her tarafında denizlerle çevrili olması pek çok faydayı da beraberinde getiriyor. Turizm gibi, balıkçılık gibi ama aynı zamanda istilacı yabancı türler gibi bazı riskleri de tabii ki beraberinde getiriyor ki istilacı yabancı türler konusu için bugün burada toplanmış bulunmaktayız.
Spreading the word and making people aware that through their own behavior they can help to protect the priceless maritime environment from the threat of invasive alien species.
Ee, çok teşekkür ederiz. Bugün bir başarı hikayesi için buradayız. Bir başarılı durumu e, kutlamak için buradayız. Fakat tabii ki yapılacak daha çok fazla iş var ve e, sizlere bu e, konudaki farkındalığı arttırdığınız ve bu konudaki e, bilinci arttırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Yabancı türlerin oluşturduğu tehditlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Bunda etkili olan şeyler tabii ki dünyanın hızlı nüfus artışı, çevre kirliliği, kaynakların kontrolsüz kullanımı ve doğal, aşım, doğal yaşam alanlarının da bu sebeple geri dönülemez bir şekilde tahrip olması geliyor. İstilacı yabancı türlerin yayılmasında son zamanlarda insan faktörü de ön plana çıkmakta. Özellikle deniz ticareti ve gemilerin balast sularına e, karışarak ülkeler arası seyahat eden gemilerle diğer ülkelere e, yayılması en çok rastladığımız sorunlar arasında yer almakta. Genel Müdürlüğümüz bu kapsamda Birleşmiş Milletler e, U N D P ile ortaklaşa önemli denizel biyoçeşitlilik alanlarında istilacı yabancı türlerin tehditlerinin değerlendirilmesi, yani MarIAS projesi kapsamında Ayvalık Tabiat Parkı'nda bir yönetim planı oluşturdu. Bu yönetim planının en önemli ayağı da e, bir elli tane şamandıra koymak suretiyle burada tonozlara gemilerin bağlanması, bu şekilde de deniz çayırlarının çapa atılarak zarar görmesinin önüne geçmek. Bu yönetim planının ilk ayağı olarak bir tekne de kurumumuza kazandırdık ve görevli arkadaşlarımız bu tekneyle gerekli denetimlerini gerçekleştirecek. Ve burada tabii ki yerel halkımızın desteği çok önemli. Burada hem turizmin sürdürülebilirliğini sağlayalım, hem yatların burada konaklayabileceği, demir atabileceği bir yer olsun, fakat bunu çapa atarak değil de bu tonozlara bağlayarak gerçekleştirsin istiyoruz. Yani aslında koruma kullanma dengesi dediğimiz e, olayı burada bir örneğini gerçekleştirmiş olacağız.
Sistem yani şu ipi şey görün, şu ip olarak görün. Şu kasada, kasa dediğim oradan gelecek ve şunu alacaksın.